Ne işiymiş bu? Ne olacaksın?
Kahraman.
Ulan eşşoğlusu, harpte miyiz ki kahraman olacaksın?
Öyle kahraman değil. Halk kahramanı oluyorum ben.
Aa baba, halk kahramanı diyor. Sakın komünist olmasın.
Tövbe de ulan! Ağzını parçalarım.
Peki niye gelecekler buraya?
Bizi filme çekecekler. Halka tanıtacaklar baba.
Destur de dinsiz köpek! Ben filme çıkmam, zinhar günahtır.
Şaban Bey!
Kim acaba?
Şaban Bey!
İşte bakın çocuklar.
Ya ya!
Sahiden geldiler be!
Kızlar da var ya.
Ya ben demedim mi sana oğlum bir gün hepimizi utandıracak diyerek?
O bir şey mi anacığım?
Ah, ah!
Seni saraylarda yaşatacağım.
Aslanım benim güzel oğlum ah!